Yükselen aslanlara bakarsak, yükselen aslanların da yine artık kendilerine bir yatırım yapma zamanı geliyor. Evlilikler, sosyal ilişkiler, bunlarla ilgili bir değişim, yenilik gelebilir. İşte evliyse belki evlilikle ilgili kararlar değişebilir. Bekarsa evlilikle ilgili şanslar, kısmetler gelebilir. Böyle Plüton'un olduğu yer bir yapıyı tekrardan yapılandırmakla ilgili. Yani sanki evliliği yapılandıracak. O ya da ortaklık varsa bu ortaklığı yapılandıracak. Ve bu yapılandırma biraz böyle toplumsal desteklerle, şanslarla, çevreyle de gelebilecek gibi duruyor. Bu da bizim için tabii ki büyük avantaj. Yine tutulmaların bu aksta oluyor olması, yükselen aslan ve kova aksında yıl genelinde olacak olması, onların da hem evlilikleri, hem ortaklıkları, hem de ikili ilişkileri açısından da köklü, anlamlı ve majör değişiklikleri anlatıyor olacak. İşte bu boşanmalar, ayrılıklar veya tam tersine evlenmek, evlilikle ilgili yapıları değiştirmek, kendilerini geliştirmekle ilgili büyük destekler de sunuyor olacak. 12 Ağustos'taki tutulmaların etkileşimleri yine yükselen aslanlar için çok avantajlı ve şanslı bir dönem. Sadece bu dönem biraz daha, yani son bir yılda, bir buçuk yılda aslanlar, yükselen aslanlar finansal zorlanma yaşadı. Bu finansal zorlanmaların da üstesinden gelmeye başlayacaklar diyebiliriz bundan sonraki aksdan sonra. Daha böyle pozitif, tatlı bir enerji var. Zaten yükselen burçlarına da Jüpiter gelecek. Böyle Haziran'dan sonraki süreçte çok daha olumlu bir atmosfer yükselen aslanlar için gözüküyor. Yükselen aslan arkadaşınız varsa onunla gezin diyelim. Bu tarafta biraz şans size de akabilir.